Merhabalar efendim. Ben operatör doktor Azer Aras Uluğ. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dayız. İstanbul'da Bakırköy'deyiz. Bugünkü konuğum çok kıymetli bir konuk. Aynı zamanda kendisini de çok seviyorum. Alanının en iyilerinden biri. on dokuz yıldır sektörde çalışan, emek veren, hem eğitmen hem de bu işin duayenlerinden. Burcu Hanım'la beraberiz. B B Boutique.
Evet, Beauty Boutique by Burcu, B B by B.
Evet, B B by B'deyiz ve kendisine kadınların çok merak ettiği soruları yönelteceğim. Hoş geldin Burcu.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ee, kabul ettiğin için e, ayrıca çok teşekkür ediyorum. Kendisinin mekanındayız şu anda. Çok güzel, çok hoş bir e, ortamda işlemlerini yapıyor. Burcu Hanım'a hemen ilk sorumu yöneltiyorum. Şimdi hamilelik dönemi biliyorsun böyle bir zor geçen bir süreç e, ve zor oluyor.
Evet.
İster istemez kilo alıyor, hormonal değişimler oluyor, yüzünde değişiklikler oluyor, vücudunda değişiklikler oluyor.
Doğru.
Bazen bunu çok büyütüyoruz ve büyüttüğümüz zaman da diyoruz ki hemen hamileyken bir çözüm bulalım.
Evet.
Peki hamileyken kadınlar güzellik anlamında, estetik anlamında neleri yapabilir, neleri yapamaz ya da yapmalı mı yapmamalı mı? Bu noktada senin fikrini merak ediyorum ve bu alanda çalıştığın için de sana bu şekilde gelen insanlara nasıl yardımcı oluyorsun? Ne, ne tür uygulamalar yapıyorsun?
Evet.
Bizi aydınlatırsan çok memnun oluruz.
Öncelikle çok teşekkür ederim beni konuk olarak ağırladığın için. Gerçekten gurur duydum. Ee, şöyle hemen konuya girecek olursak, bence kadınların hamilelik sürecinde zaten hem hormonal dengesizlikleri oluyor, hem psikolojik olarak kendilerini zaman zaman çok iyi, zaman zaman kötü hissettikleri bir dönem. Sizler çok daha iyi biliyorsunuz bu konuyu. Dolayısıyla bu hormonal süreci yaşadıkları bu dönem içerisinde ben aslında çok güzel bir şey meydana getirecekleri için onun keyfini yaşamalarını, onu sürdürürken aslında kendi fizyolojik yapılarını kabul etmelerini ve oradaki pozitif şeylere yönlenmelerini istiyorum. Çünkü aslına bakarsanız bu süreçte hormonal dengesizlikler sebebiyle çok değişken olan bir süreç olduğu için bizler işlem yapmaktan imtina ediyoruz. Fakat tabii ki de aslında klasik cilt bakımları gibi kendilerini böyle ciltlerini ışıltılı hissedecekleri, daha keyifli hissedecekleri bazı non-invazif işlemler yapabilirler gerçekten.
Bazı hamileli, hamilelerde ki genellikle bu erkek çocuğu taşıyan annelerde kanda testosteron seviyeleri, androjen seviyeleri, seviyeleri Bebekle alakalı olarak yükseliyor.
Evet. Değil
O da ciltte bazen ne yazık ki kötü değişimlere neden oluyor.
Hı hı.
İşte sivilcelenmeler olabiliyor, daha böyle aknelere meyilli oluyor, yağlı bir cilt oluyor, gözenekli hale geliyor.
Tabii.
Bununla ilgili olarak kadınlar neler yapabilir?
Biz aslında, e, bu tarz danışanlarımızın hamilelik sürecinde ayda bir kendilerini merkezimize davet ediyoruz. E, var olan o minimal, e, ciltle ilgili problemlerini düzenlemek amaçlı, e, yüzeyden normal, e, klasik cilt bakımlarımızı yapıyoruz ve aslına bakarsanız o süreçte evde kendilerini iyi hissedecekleri bakım ürünlerini düzenliyoruz. Bunlar biraz daha, e, farmakozmosötik olan bakımlar, e, oluyor. Evde de aslında bizim burada, e, uygulama yaptığımız ürünlere yine yakın olan ürün gruplarıyla evde kendilerini iyi hissediyorlar.
Bu ürünler
O ciltlerde mas, e, matlaşmaları, e, götürebiliyoruz. İşte minik böyle aknelenmeler, e, stresli, kuperozlu bir cilt yapısı da olabiliyor. İşte su tüketimlerine ya da işte hormonal düzensizliğe bağlı. Biz orada biraz daha aslında hekimiyle birlikte, sizlerle birlikte bir dayanışma içerisinde olup ağızdan alabilecekleri vitaminleri düzenleyip aynı zamanda cilt bakımlarındaki rutinleri birazcık değiştiriyoruz aslında.
yüz bakımı derken ne, ne yapıyoruz yüz, yüzde mesela? Biz buraya, ben diyelim ki hamileyim, geldim, iki aylık hamileyim, aknelerim var.
Evet.
iki aylık demeyelim, üç aylık diyelim, hemen ilk ayda olmayabiliyor çünkü. Bana ne tür bir uygulama yaparsın burada?
Şöyle, e, aslında kişinin o anki durumunu, e, biz değerlendiriyoruz. Tamamen kişiye özel bir, e, bakım protokolü oluşturuyoruz. Orada da dediğim gibi yine farmakozmesötik, biraz, e, epidermal tabakanın hafif daha, e, altına kadar inebildiğimiz, e, yine krem, e, formatında olan ürünlerle derin temizlik yapıyoruz. Aslında cildin, e, o ilaçlara bağlı ya da strese bağlı oluşturduğu, e, keratoz tabaka dediğimiz o tabakanın biraz daha çabuk atılmasına yardımcı oluyoruz. Ee, daha sonrasında da, e, evde de bakım ürünlerini düzenleyip, e, sağlıklı bir cilt yapısına kavuşmalarına yardımcı oluyoruz.
Bu noktada acaba kişilerin böyle evde yapabilecekleri doğal ürünler var mı peki? Hani böyle küçük bir küçük bir bize reçete verebilir misin?
Aslında evet.
Yani işte evde ne bileyim süt süren var, bal süren var, ne bileyim yoğurt süren var, maya süren var.
Tabii. Evet.
Bunlarla ilgili olarak yani evde kendi kendine yapabileceği bir şey var mıdır?
Ben aslında evet, şöyle biraz bu konulara birazcık daha, e, uzağım.
Hani krem almadan.
Çünkü, e, etki mekanizması açısından, e, koruyuculuk, e, görevi üstleniyor zaten, e, kullandığımız bakım ürünleri. Artık biraz daha kuvvetli, e, aslında dediğimiz gibi biraz daha doku altına inebiliyoruz, e, bakım ürünleriyle. Evde kullanacağımız mesela kuruluk hissediyorsa kokonat yağı ile bal karışımı maskeleri yapılabilir. E, evet yine yoğurtla karbonat ve leke problemimiz, e, oluşuyorsa, e, bir miktar limonla, e, karıştırılıp o tarz, e, maskeler yapılabilir.
O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Fakat ben...
Şimdi gebelik, hani özellikle yaz geliyor ya, yazda şimdi yaz olduğu zaman hormonların tesiriyle şöyle şuralarda E, melazma dediğimiz lekelenmeye cilt meyletmeye başlıyor.
Hı hı. Doğru. Lekelenmeler. Evet. En önemli kısım.
E, onun için cildinin temizliği çok önemli dedin.
Cilt temizliği çok önemli, su tüketimi gerçekten çok önemli ve aynı zamanda da güneş koruyucuyu hiç ihmal etmemeleri, hiçbirimizin hiçbir dönemde bırakmamamız gereken bir şey bu ama, e, hamilelik döneminde özellikle güneş koruyucuyu iki saatte bir, evde gün ışığı görmüyorum demesinler.
Sıvı su, su içimi çok önemli dedin.
E, artık kullandığımız spot ışıklar, e, sürekli olarak kullandığımız telefon ışığındaki mavi ışık, bilgisayarla çalışıyorsa eğer, e, gebemiz kesinlikle güneş koruyucusu kullanması gerekiyor. Kışın, e, üç saatte bir yenilenmeli. Onun hatta şöyle bir önerim oluyor benim danışanlarıma. Termal sular var. O termal sularla ciltlerini yoğun bir şekilde nemlendirip evde de olsalar daha sonrasında, e, güneş koruyucularını muhakkak yenilemelerini istiyorum.
Şimdi ben yoğurda geri döneceğim.
<laughs> Evet.
<laughs> Doğal ürünlere geri döneceğim.
Çok da seviyorum. Buyurun.
<laughs> Yoğurt ne, ne kadar yoğurda ne kadar karbonat sürüp ne kadar cildinde bekletebilir?
Aslında şöyle bir ev yapımı olacak, probiyotik, e, içerikli olacak ancak onların, e, bir miktar faydası olabilir.
Bir de işte yoğurt ev yapımı olacak, probiyotik mi olacak?
Bir kaşık yoğurt, e, genelde yeterli oluyor bunun için. Çok az miktarda bir çay kar-, e, kaşığının yarısı miktarında bir, bir miktar karbonat olabilir ve, e, iki üç damla kadar da, e, limon olabilir ve yoğun bir şekilde, e, karıştırılıp eğer kuruluk varsa ciltte çok az bir, e, bal da, e, katılabilir onun içerisine.
Harika bir reçete.
Hem nem tutuşunu artırır, hem, e, proteine doyurur, e, cildimizi, hem de, e, bunu yaparken aslında bir miktar böyle bir renk açıcı, doğal renk açıcı, e, durumu var.
Renk ve renklenmeyi de hafifletir. Peki bunu akşam mı yapacak, gece mi yapacak, kaç dakika kalacak ciltte?
Tabii biz aslında gece, e, uygulaması çok daha doğru bu tarz, e, ürünlerde. Çünkü ürünlerin içeriğinde bazı asidik yapılar var. Dolayısıyla temizlenecek, yaklaşık yirmi dakika kadar kalacak.
Akşam temizlik.
E, ılık suyla arındırdıktan sonra normal rutininde, e, var olan gece kremlerini uygulayıp, e, sonrasında da mışıl mışıl uyuyacaklar.
Şimdi bu gerçekten çok önemli. Bence e, ekran başında izleyenler varsa not alsın. E, bir çorba kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı karbonat, birkaç damla limon ve bunu akşam yüzünü yıkayıp temizledikten sonra uyguluyor. yirmi dakika bekleyip ılık suyla duruluyor.
Evet.
Çok kolay bir reçete.
Cilt kuruluğu varsa da tabii doğru.
Herkesin yapabileceği, herkesin evinde olabilecek ürünler. E, herkesin imkanı olmuyor, gelemiyor.
Bir miktar bal da olabilir.
E, hiç olmazsa bunu gelebilecekler, gelemeyecekler.
Doğru.
E, ben kadın doğumcu gözüyle bakıyorum. Bunu gebeliğin her döneminde kullanabilir.
Hı hı.
Hiçbir zararı yok.
Doğru.
E, rahatlıkla kullanabilir.
Evet.
Cilt bakımını da sağlar. Tabii ki kozmetik ürünler daha tercihimiz. Ama biz kozmetik ürünleri genellikle Burcucuğum İlk böyle on iki hafta tercih etmiyoruz.
Hı hı.
Çünkü ister istemez kozmetik ürünlerin içerisinde boya maddeleri olabiliyor, parfüm olabiliyor.
Artık zaten evet.
İşte stabilize edebilmek için bazı stabilizatörler koymayı koyuyorlar raf ömrünü uzatmak için. İster istemez ilk üç ayda biliyorsun böyle gebelikte hani embriyogenezis dediğimiz bebeğin organlarının geliştiği dönem mümkün mertebe hiçbir kimyasala, hiçbir yani fabrikasyon ürüne hani çok sıcak bakmıyoruz.
Hı hı. Aslında şöyle, e, bu konularla ilgili çalışmalar, e, çok yoğun gerçekten. Artık, e, zaten bir Kozmoshop'a gidip, e, ürünlerinin düzenlenmesini asla istemiyoruz. Herkesin yaklaşık yirmi beş yaşlarından itibaren böyle danışabileceği profesyonel kimliklerle ilerlemesini tavsiye ediyoruz. Çünkü gerçekten hormonal yaşlanmayla beraber aynı zamanda hücresel yaşlanmanın başladığı, e, artık hücresel, e, hocam bölünmenin birazcık da, e, değil mi gerilediği dönemlerde aslında biz minik minik, e, profesyonel kimliklerle beraber hayatımızı sürdürmemiz gerekiyor.
Azalmaya başladı.
Çünkü biliyorsunuz hava kirliliği, stresli yaşam, şehir yaşantısı özellikle, e, dolayısıyla biz aslında, e, çabuk yıpranıyoruz şehirlerde yaşayarak ve, e, iş kimliklerimiz devreye giriyor, e, evde bazı sorumluluklarımız var. Dolayısıyla biz bunlarla ilgili, e, onlara tam olarak bir danışmanlık veriyoruz. E, yapılan araştırmalarda da, e, dünya çapında, e, literatüre girmiş laboratuvarların hazırladığı, e, ürünleri kimyasaldan biraz daha uzak. E, tabii ki de formülizasyonları onlarla gelişiyor ama, e, biz bunları çok iyi biliyoruz. O yüzden, e, uzmanlara, gerçekten uzman kişilere.
Uzmanlara başvurmak gerekiyor. Burada Burcu aslında benim e, sana söylemek istediğim çok da önemli bir şey var. Aslında burada vermek istediğim güzel de bir mesaj var. Şimdi e, her yerde, her şehirde işte isim isim, işte bilmem ne aslan, bilmem ne bilmem isimler kocaman, işte güzellik merkezleri e, her türlü uygulama yapılıyor.
Maalesef.
Ve bunlar kendi içlerinde de ben biliyorum ki fason üret olarak üretilen e, bir takım kremleri var, işte e, ürünleri var diyorum.
Evet.
Bunlar bakanlık denetiminde değil, bunlar Tarım Köy İşleri Bakanlığı'nın denetiminde olduğu için O T C formatında olduğu için herkes üretmeye başladı.
Maalesef.
Herkes üretiyor.
Maalesef.
Geçmiş bir Ar Ge çalışması yok, laboratuvar çalışması yok. Bu ürünler, yani bu, bu ürünleri kesinlikle almayın, güvenmeyin.
Evet.
E, fayda göreyim derken hani hem cildinize zarar verebilirsiniz, hem bebeğinize zarar verebilirsiniz. Burcu'nun burada söylediği çok önemli bir nokta vardı. Ne dedim Burcu?
Evet, küçük bir dipnot geçmek istiyorum burada. Gerçekten aslına bakarsanız, e, bu konularla ilgili büyük bir, e, pazar oluştu. Maalesef bunlara engel de olunamıyor.
Dediğiniz gibi yeteri düzeyde bir çalışma ve kontrol mekanizması yok. İsim ve soy ismiyle birçok fason üretici, parfümler, kremler, diş, tabii tabii çeşit çeşit ürünler mevcut.
Parfümler, kremler, saç yağları, renk açıcılar, diş beyazlatıcılar, çeşit çeşit.
Fakat bunlar gerçekten dikkat edilmesi gereken hususlar. Dolayısıyla biz asla bunların kullanılmasını istemiyoruz, asla bunları önermiyoruz. on dokuz yıllık kozmetoloji kimliğimle beraber birçok eğitim sürecinde yer aldım. Ve aynı zamanda kendim de eğitmenim. Yaklaşık dört yıldır Ar-Ge'si üzerinde çalıştığım çok önemli içerikler var. İki tane. Fakat ben hala yaklaşık bir buçuk yıldır test ediyorum yakın çevremle.
Yaptım oldu değil yani.
Yaptım oldu diye bir şey yok. Gerçekten bu konuda çok önem vermek gerekiyor. Bunu üniversitelerin kimya laboratuvarlarından çıkıyor olması gerekiyor. Çok önemli bir konu bu gerçekten. Çok önemli bir Ar-Ge çalışması gerekiyor. Dediğiniz gibi hiç önermiyoruz.
Ya da bilinen markaların markaların e, güvenli ürünlerden tüketmek gerekiyor.
Tabii bilinen markaların. Doğru. Hı hı. Doğru. Etken maddeleri de çünkü bilemiyoruz. Parfüm içerikli, koku içerikli ürünler de katıyorlar içine. Biz zaten onlardan fazlasıyla uzak duran kimlikleriz, evet.
Uzak. Çok teşekkür ediyorum e, sorumu cevapladığınız için.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Takipte kalın efendim. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.